Lazer lipoliz cihazında ilk vurgulamak istediğim nokta, bu lazer lipoliz sektöründe çok fazla sayıda özellikle Uzak Doğu, Çin, Kore, Malezya menşeli cihazların çok fazla olduğu ve bunlar çok ucuz bir şekilde temin edildiği için yaygın olarak kullanıldığı. Özellikle kliniğimizdeki benim en temel prensibim olan kesinlikle insan sağlığını riske etmemek açısından en güvenilir ve Avrupa ve Amerika standartlarındaki cihazları kullanılmaktadır. Bu standardımızla ben söze başlamak istiyorum. Lazer lipoliz dediğimiz işlem esasında bir liposuction işlemidir. Liposuction'ın bir aşamasında lazerin kullanıldığı bir yöntemdir. Örneğin hemen çok kısa periyotlarla yapılan bir bölge olarak gıdı bölgesini vermek istiyorum. Gıdı bölgesi özellikle 35'li yaşlardan sonra veyahut da hiç yaşla da alakası olmadan 18'li yaşlarda genetik olarak karşımıza çıkabilen, özellikle hanımlarda daha sıklıkla rastladığımız veya aşırı kilo verme sonrasında veyahut da zayıflama cerrahisi operasyonlarından sonra gevşeklik, sarkıklık veyahut da yine orta yaşlı hanımlarda özellikle tiroid bezinin az çalışmasından kaynaklanan, bu çok yaygın bir durumdur. Özellikle vücudun bazı bölgelerinde yağ toplanması problemlerini görmekteyiz. Ve lazer lipoliz işlemleri bu yöntem için birebir. Çok küçük bir delikten, çok küçük 2 milimetrelik bir delikten bir saç teli kalınlığındaki lazerin kanülünü deri gıdı bölgesindeki derimizin altına yerleştirdikten sonra içerideki yağın öncelikle işlenmesi, eritilmesi, takiben derinin, gıdı derisinin alt taraftan lazer yardımı ile, lazer enerjisi ile ısıtılaraktan gerdirilmesi işlemidir. Bu işlem ortalama 45 dakika gibi bir sürede lokal infiltratif anestezi dediğimiz sadece o bölgeye yapılan 3-5 tane iğne ile yapılmaktadır. Hemen akabinde hastamız yürüyerekten işinin başına veya iş hayatına, sosyal yaşantısına dönebilmektedir. Hiçbir şekilde insanı, çalışan insanı iş hayatından mahrum etmeden bu uygulamayı yapabilmekteyiz. Ve uygulama sonrasında herhangi bir ağrı, sızı, bir genel bir yorgunluk, bitkinlik problemi olmamakta. Ve lazerin normal klasik liposuction'dan çok önemli bir farkı bu bölgedeki derinin gerdirilmesi. Klasik bir kural olarak normal liposuction işlemi deriyi gerdirmez. Fakat lazer yardımlı liposuction dediğimiz işleminde veyahut halk arasında bilindiği şekliyle lazer lipoliz denilen işlemde deri Çalışılan bölgedeki derinin gerdirilmesi lazerin bir üstünlüğü. Aynı zamanda yine lazerin başka bölgelerde de liposuction'a yardımcı olarak kullanılması söz konusu. Örneğin bütün vücudun liposuction'ını da lazer yardımıyla yapmak mümkün. Bu geniş bölgelerdeki lazerin bize sağladığı bir fayda, kan kaybının çok çok daha az olması. Çünkü lazer çalıştığımız bölgede aynı zamanda koagülasyon dediğimiz o bölgedeki kan damarlarının da kanamayıp kontrol altına alınmasını sağlamakta. Ve bu şekilde de çok daha geniş alanlara çıkıp daha büyük bölgelerde belki tek seansta lazer yardımıyla liposuction işlemini bitirebilmekteyiz.